Şimdi sıra bizde. Bu cumhuriyeti demokrasinin tatlı güneşiyle aydınlatacak olan biziz. Ülkemizi içinde bulunduğu durumdan kurtarmaya muktediriz.
C H P İzmir'in düşman işgalinden kurtuluşunun yüzüncü yılını sahne gösterileriyle kutladı.
Tarkan, megastarımız, dostumuz
Mavi vatanımızdan yoğun tehditlerin yöneldiği bir dönemde C H P'li İzmir Büyükşehir Belediyesi dokuz Eylül zaferini barışın ikinci yüzyılı siyasetiyle tartışmaya açtı. Yoğun tepki çekti. Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer, yüz binlerce kişinin toplandığı Gündoğdu Meydanı'ndaki konuşmasında Mavi Vatan yerine yine barış vurgusu yaptı.
ve ardından yüz yıldır süren kesintisiz bir barışla taçlandıysa, şimdi de o cumhuriyeti yine barışla, demokrasiyle taçlandırmak bize düşüyor.
A B D, İsrail, Yunanistan ittifakının Doğu Akdeniz'den Türkiye'ye yönelttiği tehditlere değinmeyen Soyer, konuşmasını demokrasi ve barış vurgularıyla tamamladı.
Tüm farklılıkların bir arada yaşandığı, özgürlüğün, kardeşliğin, barışın şehridir İzmir. Yaşasın demokrasi! Yaşasın cumhuriyet!
C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu da yüzüncü yıl sahne gösterisi ve konserine katıldı. Kılıçdaroğlu Soyer'le birlikte halkı selamladı. Kılıçdaroğlu eşi ve torunuyla birlikte Tarkan konserini izledi.
Hani İzmir? İçime içime ata ata.